Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman e, İtalya'dan yepyeni görüntüleri geldi. İtalya'da bir e, mekanda tatil yapan Can Yaman'ın hayranları e, kendisiyle fotoğraf çekindi. Görüntülerin hepsini kanalımdan e, bulabilirsiniz. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.